Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now
Selam kankilerim. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi İstanbul'a gidiyorum. Doping Hafıza'nın ofisini ziyaret edeceğiz birlikte. Öncesinde birazcık gezeceğiz. Sonra da oraya gideceğiz. Hepsini vloglayacağım. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Heyecanlıyım. Bu arada ilk defa uçağa bineceğim. Öyle işte. Şimdi uçağın kalkış saatini bekliyoruz. Öyle bir gün yani.
I'm guessing my whole world has shifted again. Now I drive back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, what have I done? Was everything worth this? I guess I deserve.
İstanbul'dayım. Evet kankilerim, şu an İstanbul'a geldik. Havaalanındayız. Otobüs bekliyoruz. Buradan Beşiktaş'a gideceğiz. Oradan biraz gezeceğiz, tozacağız falan. Sonra dopingin ofisine gideceğiz. Yani şu an sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Ama öyle. Şu an bu arada bu gözüm acıyor. Bareler tutmuş galiba. Neyse.
Hurting, I guess I'm still learning how to love.
Evet kankilerim, şu an Beşiktaş sahiline geldik. Böyle birazcık burada takılacağız. Sonra gezeceğiz bu arada. Bu ne? Bu ne? Kelaynak mı? Ne bu? Martı mısın sen? Merhaba. Neyse işte. Sonra bildiğiniz gibi gayet güzel. Woohoo. Şu an şöyle bir şey oldu. Tam olarak Mimar Sinan'ın önünden geçiyorum. Gözyaşım pıt. Öyle. Bu arada tam da Bahçeşehir'in önündeyim. Tamam, ben bir miktar Bahçeşehir'i kaybetmiş olabilirim. Ama onlar beni daha çok kaybetti. Gör Bahçeşehir bunları, gör gör.
Learning how to love.
He? Bir tane daha alsana.
I'm seeing shadows where I go. I'm still searching for the right road, and I try and I try, but it's useless every time. Stuck in my head though, and I know that I'll be here till I let go. And I try and I try, but it's useless every time. Now I drive back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, oh, what have I done? Was everything worth this? I
Şey söyleyeceğim. Şu an Taksim'e gidiyoruz. İstiklal'e. Yani ne kadar zor ulaşım yani. Yoksa bizim İstanbul kartımız olmadığı için mi? Yani zor. İstanbul yazacaklara duyurulur. E çok yokuş, her yer yokuş. Tamam, İzmir de yokuş, okey. Ama burası daha çok yokuş.
Deserve this. Oh, oh, I do whenever I'm hurting. I guess I'm still learning how to.
İster istemez aklıma şey geliyor. Şu Yalın'ın bir şarkı var ya. İstiklal barlarında o. Şey söyleyeceğim. Burada bir tane lokumcu var. Şu. Bakın. Hacı İsmail Hakkızade Hafız Mustafa. Ay bu ne ya? Her yerde bundan var ve ismini okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Bir söyleyeceğim. Bir dakika geçsin. Şurası var ya. Şurası Galatasaray Üniversitesi. Hadi hep beraber ağlıyoruz. <laughs> Neyse. Çok sıcak, bıyıklarım terledi. Neyce bu ya?
Evet kankilerim, şu an metroya geldik. Buradan Maslak'a gidiyoruz. Yani artık ofise gidiyoruz. Of, çok yoruldum.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control it in my bones. I'm coming for the, coming for the, coming for the throne. Coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I never kissed the ring. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? That's your mistake. Kingdoms rise and fall.
Şey yapar mı? Bir şey yapar mı? <gasps>
Suratı şöyle ağlayacak gibi.
Aşkım tipe bak. <laughs> Çok iyi. Evet kankilerim, gördüğünüz gibi doping hafızaya geldim şu anda ve Dilan hocamla birlikte burayı gezeceğim. Öyle. <laughs> Hocam gerçekten çok tatlı.
Hem doping için rehberi hem de tercih için rehberi olacağım.
<laughs> Aynen öyle. Burada hem tercihler hakkında birazcık e, sohbet edeceğiz hem de videolar falan çekeceğiz size. Öyle güzel bir gün olacak değil mi hocam? <laughs> Öyle bu arada e, dopingden de çok tatlı görünüyordunuz ama buradan daha tatlı <laughs> görünüyorsunuz.
Utandırma.
Yok yok, utanmayın. Neyse, bay bay.
I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it all.
Storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the, coming for the throne. Coming for the throne.
Kankilerim şu an metrodayım. Doping ofisinde işlerim bitti ve şu an havaalanına gitmeye çalışıyoruz ve sonra Afyon'a tekrar dönüş yapacağız. Gerçekten bu çok hızlı ve çok eğlenceli bir gündü. Bunun detaylarını zaten konuşuruz diye düşünüyorum. Hocalar hakkında yani tek söyleyeceğim şey var. Hepsi çok samimi ve çok tatlılardı. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Öyle yani. Şimdi metro bekliyorum. Gelmeyen metro yapmışlar. Kankilerim, devamını vloglayamadım. Son anda yetiştik. Son anda. Şu an kapıdayız. Kankilerim şu an Kütahya'ya iniş yapmış bulunmaktayız. Uçaktan indik, içeriye girmeye çalışıyorum fakat çok fazla esiyor. Bir de bugün elbise giydiğim için daha da kötü oldu. Şey, e, neydi? Bugünün ayrıntılarını çok güzel konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Ben bir eve gideyim. Bir eve gideyim. <laughs> Konuşacağız. Selam kankilerim. Dün biliyorsunuz çok geç geldiğimiz için dün hakkında konuşma fırsatı bulamadık. Zaten uçağa zor yetiştik. Bayağı action'lı bir gündü. Bu arada biliyorsunuz ki Doping Hafıza'nın ofisine gittim. Gerçekten orada hocalarla tanıştım. Ofisi gezdim. Hepsini o kadar ayrı ayrı sevdim ki. Özellikle rehberlikçileri hepsi çok tatlıydılar. Ee, onun dışında fizik hocasıyla tanıştım. Türkçe hocasıyla tanıştım. Gerçekten onlar da çok içten ve çok iyi insanlardı. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Dediğim gibi orada ofisi falan da gezdim. Gerçekten arkada çok büyük bir ekip çalışıyor. Yani yazılımcısı, öğretmeni, işte o animasyonları çizenleri falan gördüm. Çok güzel bir ofisleri vardı gerçekten. Yani böyle görseniz aklınız hayaliniz durur. Çok fazla insan çalışıyor. Yani çok fazla emek var. Bunu gerçekten gözlerimle gördüm.
Benim için iyi oldu açıkçası. Sizlere de gösterdim zaten. Sizler de görmüş oldunuz. Onun dışında İstanbul hakkında biraz konuşacak olursam şöyle söyleyeyim. Tabii ki İzmir bir numara benim için, <laughs> hala değişen bir şey yok. Ama İstanbul gerçekten çok kalabalık ve çok koşuşturmalı geldi bana. Tabii ben Antalya'da yaşadığım için de olabilir. Ee, o şekilde düşünüyorum. Yani İstanbul'u tercihlerime yazar mıyım? Yazarsam da sonlara doğru yazarım diye düşünüyorum. Bu arada dün e, video çekimlerimizden sonra hocalarla, rehberlik hocalarıyla tercih hakkında da konuştum. Bunu tercih videoları attığım zaman zaten sizlere anlatırım. E, çok fazla şey almadım hani. E, meslek e, meslekler için aslında öneriler aldım. Yani e, geçici bir sıralama şeklinde bir tercih yapmadık. Sadece beni birazcık e, motive ettiler. Nasıl tercih yapmam gerektiğini falan anlattılar. Onun dışında işte meslek seçiminde nelere dikkat etmem gerektiğini, aslında neleri göz önünde bulundurmam gerektiğini falan anlattılar. Gerçekten çok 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 tercih anlamında da verimli bir gün geçirdim. Bunları zaten sizlerle başka videolarda paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Onun dışında neden bahsediyordum? İstanbul'dan bahsediyordum. Gerçekten çok kalabalık. Okunur mu bilmiyorum. Okuyan arkadaşlarım var. Ama bana göre mi onu da bilmiyorum. Bakacağız, hayırlısı olsun diyelim. O şekilde bu arada uçağa son dakika yetiştik. Yani beş dakika geç kalsak kapılar kapanıyordu. Öyle action'lı bir dönüşümüz olduğu için de zaten çekemedim. Bu arada uçakta telefonum kapandı. Şarjı bitti. Dayanamadı yani <laughs> düne. Diğer videoyu da zaten annemden çektim. Öyle. Neyse, bu videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Doping Hafıza'nın ofisini beğenmişsinizdir. Ben tekrar söylüyorum. Hocalarına, ofisine, orada çalışan insanlara ayrı ayrı bayıldım. Böyle bir gün geçirdiğim için buradan onlara da teşekkür ediyorum. Size de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.